Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte etli ve ekşili kuru dolma ve sarma tarifi hazırlayacağız. Kesinlikle dağılmayan ve çiğ kalmayan bu güzel tarifi umarım benimle birlikte dener ve beğenirsiniz. Buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Öncelikle dolmanın içini hazırlayarak tarife başlayabiliriz. üç yüz gram az yağlı eti tahtanın üzerine alıyorum. Öncelikle ince ince dilimliyorum. İnce dilimlemiş olduğum eti sonrasında bu şekilde tekrar dilimliyorum ve tıpkı zırhtan geçirmiş hale getiriyorum. Dilerseniz bu eti bu şekilde kasapta da hazırlatabilirsiniz. Ben kendim hazırlayıp sizlere göstermek istedim. Eğer elinizde zırh varsa zırhtan da geçirebilirsiniz. Evet, elimdeki et yağsız olduğu için şöyle yüz gram kadar da kuyruk yağını yine ince ince dilimleyip ete ilave ediyorum. Yağlı bir et tercih ettiyseniz kuyruk yağı kullanmanıza gerek yok. Kuyruk yağı ve etin hemen ardından yoğuracağım tepsiyi hazırlıyorum. Ben tepside yoğurmayı tercih ettim. Sizler dilerseniz derin bir kasenin içerisinde de yoğurabilirsiniz. Etin hemen ardından üç adet büyük boy soğanı ince ince doğradıktan sonra tepsinin içerisine ilave ediyorum ve sırası ile bir demet ince kıyılmış maydanoz, bir baş küçük küçük doğranmış sarımsak, bir buçuk yemek kaşığı biber salçası ve bir buçuk yemek kaşığı domates salçası. Baharat olarak bir yemek kaşığı nane, bir yemek kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı sumak, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı toz biber ve damak tadınıza göre tuz ilave edebilirsiniz. iki yüz milimlik bardak ölçüsü ile bir buçuk su bardağı zeytinyağı. Zeytinyağının hemen ardından üç dört yemek kaşığı kadar nar ekşisi ilave ediyorum. Sizler bu oranı ekşilik sevme oranınıza göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi pirinci ilave etmeden hemen tüm malzemeleri güzelce yoğuruyorum. Salçanın dağılması ve bütün malzemelerin birbirine iyice geçmesi için lütfen pirinci ilave etmeden tüm malzemeleri iyice yoğurun. İç harcı biraz kuru geldiği için içine su ilave etmek istemedim ve gördüğünüz üzere altı yüz altmış cc'lik kış için hazırlamış olduğum domates sosunun yarısını boşalttım ve bu şekilde yoğurmaya devam ettim. Dilerseniz eğer evinizde domates varsa üç dört tane domates doğrayarak aynı şekilde yoğurabilirsiniz. İç harcını yeteri miktarda yoğurdum. Şimdi içerisine iki yüz milimlik bardak ölçüsü ile üç su bardağı iyice yıkanıp nişastasından arındırılmış pirinci de ilave ediyorum. Ve yine pirinçlere zarar vermeden dikkatlice güzelce yoğuruyorum ve artık iç harcını bir kenara alıp dinlendiriyorum.
Bu esnada ocağa derin bir tencere ile su aldım. Suyu kaynamaya bıraktım. Yeteri miktarda iç harcını yoğurduktan sonra mutlaka iç harcını dinlenmeye alıyorum ve bu esnada artık sebzeleri haşlamaya başlıyorum. Bu esnada su kaynamaya başladı. Öncelikle acurları haşlayarak artık sebzeleri haşlamaya başlayabiliriz. yirmi beş adet yani yarım ip acuru bu şekilde tencereye aktarıyorum ve yumuşayana kadar haşlıyorum. Ortalama üç dört dakika kadar sürüyor bu süre. Şimdi sizlere yakından nasıl olması gerektiğini göstermek istiyorum. Sebzeleri ara sıra bu şekilde karıştırıyorum ki hepsi kaynar suya yeteri miktarda her tarafı temas etmiş olsun. Yaklaşık dört dakikanın sonunda bakın acurlar bu şekilde yumuşacık oluyorlar. Artık acurları süzüyorum. Kaynar sudan çıkartıp soğuk suya atıyorum. Soğuk suda şoklandıktan sonra süzgece alabiliriz. Evet, acurlar şoklandı ve süzgece alındı. Şimdi hızlıca yine yirmi beş adet yarım bağ olacak şekilde biberleri de haşlıyorum. Biberler üç dakika kadar haşlansa yeterli oluyor. Onları da birazdan sizlere yakından göstereceğim ne kadar yumuşak olması gerektiğini. Evet, yine diğer sebzede olduğu gibi biberi de ara ara kevgirle karıştırıyorum. Bakın eski formuna kavuştu, yumuşacık oldu. Biberleri acur ya da patlıcan kadar haşlamıyoruz. Bakın bu şekilde yumuşacık oldular. Şimdi onları da şoklamak için soğuk suyun içerisine alıyorum ve süzdürdükten sonra sona patlıcanı bırakıyorum. Eğer patlıcanı önce haşlarsanız bekleme sürecinden dolayı patlıcan acı suyunu salabilir ve diğer sebzelerinizin de tadını bozabilir. O yüzden sizler de patlıcanı sonda haşlamaya dikkat edin. Patlıcanı haşlamaya başlamadan evvel patlıcanın acısını almak için bir tatlı kaşığı tuzu da ilave ediyorum ve son olarak yirmi beş adet patlıcanı haşlamaya başlıyorum. Öncelikle hepsini suyun içerisine aldıktan sonra kevgir ile ara ara suyun dibine bastırarak haşlıyorum. beş dakika doldu, altı dakikaya yaklaştı. Hemen bakın patlıcanın formunu göstermek istiyorum sizlere. Böyle dokunduğunuzda parmağınız içine giriyor. Daha fazla da haşlamayın lütfen. Bu yumuşaklığa gelmesi yeterli. Şimdi patlıcanları da şokluyorum ve süzdürdükten sonra sizlerle birlikte artık dolmanın yapım aşamasına geçebilirim. Dolmaları doldurmaya başlamadan önce sumak suyunu hazırlıyoruz. iki yemek kaşığı tane sumağı bir sürahinin içerisine alıyorum ve yaklaşık yedi yüz milim kaynar su ilave ettikten sonra bu şekilde sumağı demlenmeye bırakıyorum.
Dolmaları doldurmaya patlıcandan başlıyorum. Birer tatlı kaşığı olacak şekilde iç harcından yerleştiriyorum ve iç harcını ara ara karıştırıyorum. Beklemeden dolayı yağ üzerine toplanmış oluyor. Lütfen sebzelerin içini çok fazla doldurmayalım. Videoda da gördüğünüz gibi yarısına kadar doldurup ağız kısmında kesinlikle pirinç ve iç harcı kalmadan bu şekilde düz hale getiriyoruz. Böyle baskıladıktan sonra bütün patlıcanları aynı şekilde doldurmaya devam ediyoruz. Üst kısımdan iç harcının taşmaması ve iç harcının kötü bir görüntü oluşturmaması sunum yaparken de çok önemli. O yüzden gördüğünüz üzere bütün sebzelerin ağız kısmını mutlaka temizliyorum ve hepsini baskıladıktan sonra hızlıca sizlerle acur ve biberi de aynı şekilde doldurmaya devam ediyorum. Adım adım tüm aşamaları benim yaptığım gibi hazırlarsanız dolmalarınız dağılmayacak ve içerisinden pirinç taneleri çıkmayacak. Aynı işlemleri yaptığınızda piştikten sonra da görüntüsü oldukça güzel oluyor. Şimdi biberleri de aynı şekilde dolduruyorum. Eğer biberlerin içerisinden tohum çıkıyorsa onları da mutlaka temizliyorum. Tüm sebzeleri doldurduktan sonra yarım kilonun belki biraz daha üzerinde asma yaprağı da sardım ve bu şekilde dolmayı tamamladım. Asma yapraklarını da sararken sıkmamaya özen gösterdim. Eğer sıkarsanız içindeki et su almayacak ve çiğ kalacaktır. Tamamen lokum gibi pişmesi için mutlaka bir tık gevşek bırakarak bu şekilde sarmanız gerekiyor. Dolmaları pişirmek için de mutlaka geniş bir tencere tercih etmemiz gerekiyor. Ben otuz sekiz santimlik bir tencereyi dolmaları pişirmek üzere kullandım. Böyle geniş geniş rahat rahat pişmesi gerekiyor. Şimdi dolmaları bir bir ağızlarını kapatacak şekilde diziyorum. Lütfen ağız bölümlerini bir diğer dolma ile kapatmayı ihmal etmeyin. Bu şekilde dizerek dolmaların ağız bölümlerini mühürlemiş oluyorsunuz ve taşmaların, dağılmaların önüne geçiyorsunuz. Şimdi hızlıca önce patlıcanlar, sonra biberler, orta bölümü acurlar ve en üstte sarmalar olmak üzere kat kat bütün dolmaları diziyorum. Evet, dolmaların tamamını yine aynı şekilde bir bir ağız kısımlarını kapatacak şekilde dizdim ve son olarak sarmaları da en üstte diziyorum ve hazırlamış olduğum sumak suyunu üzerine dökerek pişirmeye başlıyorum.
Son olarak annemin yaptığı gibi iç harcının tepsisinin içerisine bir miktar su alıyorum. Yağını ve sosunu ziyan etmemek için şöyle bir tepsiyi çalkaladıktan sonra dolmaların üzerine döküyorum. Evet, son olarak tuzunu da ilave ediyorum. Bir silme tatlı kaşığı tuzu bu şekilde hepsinin üzerinde gezdirdikten sonra demlenen sumak suyunu bir süzgeç ile tüm dolmaların üzerinde gezdirerek tencereye ilave ediyorum. İlave ettiğim sumak suyunun dolmaların üzerine geçmemesine dikkat ediyorum. Birebir aynı hizada olması gerekiyor ki pişerken dağılmalar olmasın ve içi lapa gibi pişmesin diye. Evet, gördüğünüz üzere aynı zeminde, aynı yüzeyde su ile birebir orantıdalar. Şimdi kendi buharı ile pişsin ve dağılmalar yaşanmasın diye artan yapraklar ile bu şekilde bir zemin oluşturuyorum. Dilerseniz bu zemini oluşturmak zorunda değilsiniz. Sadece dolma taşı yerleştirerek de pişirebilirsiniz. Şimdi tencereyi ocağa alıyorum ve dolma taşını üzerine ağırlık olarak bıraktıktan sonra ocağı yüksek hararette çalıştırıyorum ve dolma kaynayana kadar bu şekilde pişiriyorum. Dolma büyük ocakta ve yüksek hararette on beş dakika boyunca kaynadıktan sonra ocağın altını kıstım ve küçük ocağa aldım. Küçük ocakta da yaklaşık kırk beş dakika kaynattıktan sonra üzerindeki dolma taşını alıyorum ve on beş dakikada bu şekilde kaynatıyorum. Ortalama bir saat yirmi dakika ağır ateşte dolmalarımı pişiriyorum. kırk beş dakika dolma taşı ile piştikten sonra ocağın altını kıstım. Dolma taşını aldım. on beş dakikada bu şekilde pişiriyorum. Toplamda bir saat yirmi dakikada dolma artık hazırdı. Evet, hiç suyu da kalmadı. Çok az bir suyu var dibinde gördüğünüz üzere. Şimdi bir saat kadar dolmayı dinlendirip sizlerle birlikte servis ediyorum. Dolmanın üzerindeki yaprakları alıyorum. Birkaç tane sarma çıkardıktan sonra nasıl dağılmadan güzel bir şekilde pişmiş onu göstermek istiyorum. Sonrasında da bir tepsiye ters çevirerek dolmaların pişmişliğini ve iç dokusunu sizlerle birlikte test etmek istiyorum. Dolmaların içi dışı gayet güzel bir şekilde pişmişti ve kesinlikle etler çiğ kalmamıştı. Birazdan sizlere etlerin pişmişliğini ve dokusunu yakinen göstermek istiyorum. Gördüğünüz üzere tencerenin içerisinde bir tane bile pirinç tanesi yok. Hem lokum gibi pişmiş sebzeler, hem iç harcı hem de hiç dağılmamış dolmalarımız var. İçi dışı da mükemmel bir şekilde pamuk gibi piştiler. Umarım ekşili, etli bu güzel dolma tarifini benimle birlikte dener ve beğenirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.